Merhaba arkadaşlar, dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen Biz Yıldızlar tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamelli yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu Kimsenizler sabırsızlık sabırsızlıkla, Yaman ve seherin aşkının son nasıl biteceğini merak ediyor Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden ağında ve haberdar olmak istiyorsanız Kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. so comment. Cool.